Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünya yok etme oyunu oynuyoruz. İlk defa dünya yok etme oyunu oynuyorum. İki arkadaşlar. Arkadaşlar tüm dünyayı yok edeceğiz ama sadece e, Türkiye'ye zarar vermeyeceğiz.
Sonra abime gideceğim.
Dur. Dur abi. Bak dur. Dur. Şunu kapatayım bir. Yoksa Türkiye'de gider. Nerede Türkiye? Heh, şurada.
O zaman
Bakın arkadaşlar Türkiye. Benim canım Türkiye burada. Bak dur burada.
hayır ben ben
Şunun şuraya koruma kalkanı yapak. Azerbaycan nerede?
anne orasını ben bildim.
Azerbaycan dur. Azerbaycan. Azerbaycan. Tamam.
Ben abimin yanına
Gidin oğlum gidin. Bu şehirler Türkiye gitti mi? Türkiye inşallah. İnşallah Türkiye gitmemiştir. Türkiye'nin yarısı gitti la. Zeynep niye geldin ne?
ben konuşmam ki.
Türkiye. Ya bak konuştun. Arkadaşlar kardeşim geldi. Aç Türkiye'ye koruma kalkanı. Lütfen gitme.
Oo.
Uy uy uy.
Konuşma diyorum.
Nay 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 nay.
Şurada mı ateş ediyorsun?
Şimdi şimdi bu Amerika'ysa bunu öldürek Amerika.
Her şeye mi?
Zeynep sus, bu da, bu da Çin. Gidin oğlum gidin.
Oyuncu.
Arkadaşlar burada sadece Azerbaycan'la Türkiye kalsın. Dur burada bir tane şehir kalmış, onu da öldürek. Türkiye gitti mi? Türkiye Türkiye de gitti la. Oğlum kaç kere Türkiye gitti la?
Orada ne
Allah'ım ya Rabbim. Her şeyde Türkiye gidiyor ya. Türkiye'yi korumak zor abi. Vallahi yemin ederim zor abi. Yemin ederim zor Türkiye'yi korumak. Ama bak Türkiye yok şimdi. Türkiye. Heh. Ama bak Türkiye yok al. Al. Allah aşkına. Kutup ayıları gidin lan.
Onlar kutup ayısı.
Orada kutup ayıları var. Ay, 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 ay.
Yani. Tamam böyle daha iyi oldu. Amerika. Komple gideceksin sen Amerika. Sen bizi yönetiyorsun zaten. Türkiye. Karadeniz. Türkiye var mı?
Ben sevmedim.
Var mı lan? Hi hi hi. La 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 la. Arkadaşlar şunu yok edelim bir. Dur dur, her yeri yok eden bir şey atacağım ben. Dur şu kartopu. Bu ne? Yeni güncelleme gelmiş. Ana kartopu lan. Bunu da atayım da. Bu ne la? Bu ne oğlum? Ya bu kar dünyayı yok etmiyorsa ne yapıyor? Şehre kar mı yağdırıyor? Ne yapıyor bu?
<laughs>
Bu kar topu o zaman şehre kar mı yağdırıyor? Patlatalım. Hediye dolduracağım lan şehri. Her yere ben hediye doldurmaz mıyım? Ben her yere hediye dolduracağım dünyayı. Dünyayı hediye doldur doldur doldur. Dolduracağım ya.
İyi tamam doldur.
Ya sus sen. La paşi. Öğrenme e, pardon. Arkadaşlar bunun devamını gelmesini istiyorsanız o like butonunu kırın ve like atın.
Abi biraz aşağı in.
Komple like. Komple like gelsin, tamam mı? Gelmesini istiyorsanız like atın, tamam mı? yirmi iki like atarsanız güzel olur ve ikinci bölümü hemen gelecek. Şaka yaptım. Yanlış söyledim lan. Ne? Yani galiba bunun ikinci bölümünü de çektim. Ar- arkadaşlar ilk defa e, dünya yok etme oyunu oynuyorum. İkinci, tamam mı? E- eğer üçüncüsünün de gelmesini istiyorsanız like atın. Doluyor, dol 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 dol. Kaplıyor. Kapla kapla kapla, Allah bismillah. Bu ne? Allah. Kap kapladı la. Da, dur şuraya boş kalmış. Şurayı da komple doldurup. Dur şuralar da boş kalmış. Şuralara atalım bir.
Çok güzel oldu.
Heh böyle. Böyle daha iyi dünya değil mi?
He?
Şimdi bu hediye, hediyelerin patlatma zamanı geldi. Dur. Komple olmamış yalnız. Şurası. Şurası da kapansın. Kaplayalım. Tamam. Şimdi bu hediyeleri patlatmak. Şimdi bu hediyeleri patlatacağız. Patla. Patlatacağız.
Evet.
Ve patlatın oğlum. Oğlum patlıyor lan, patladı.
O patladı vallahi ya.
İnsanlar gitti ya lan. Yuh artık, bu da olmaz yani. Oha oha oha, bu ne la? Oğlum bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu şimdi? Nasıl oldu la? Bu nasıl oldu şu an? Oyunun buguna bak. Ve oğlum tüm malzemeler gelmiş. Hediyeleri patlattık. Dünya yok oldu. Türkiye'de gitti kesin. Türkiye vardı, ben görmedim. Türkiye olmadan ben yok ettim. Yani. Bu ne? Bir şey yok. Burayı buraya boş boşuna patlatmayalım. Şimdi yok edilemez dünyaya geldik arkadaşlar. Bunu daha az önce yok etmiştik. Şimdi bakalım işleyecek mi bu?
O ağaç.
Hadi çam ağacı kırarsın oğlum. Yani bu kırabilir mi bakalım? Al bakalım bu kıracak mı? Yani bu kırar oğlum, sen de kırar. Onlar kırar oğlum, bir mı koydun? Mağara çekirdeği gitti la. Bakalım bu korunacak mı? Şuralarında insan vardır. O sıklı gücünüzü kullanın oğlum. Kullanın o sıklı gücünüzü. Gücünüzü kullanın oğlum. Arkadaşlar az önceki dünyadaki bug'ı deneyim. Valla oğlum.
Abi bir yapsan. Nasıl bak?
Ve patlayacak. Öl. Ve bu bunu çabuk yok ettik abi. Güle güle. Arkadaşlar o bu bug'ı bir daha yapalım mı? Bence çok bence çok eğlenceliydi.
Yapalım.
Reklam olmaz tabii. Gireceksin oyuna, öyle yapacaksın.
Şimdi her yer hediyeyle kaplayacağız.
Şöyle.
Kapla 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 kapla. Her yer kaplanmış olacak. Sonra oyunun bugünü nasıldı ama güzeldi ama. Çok fazla şey geldi. Hur hur hur.
Aç.
Başka şehir bağları. Hepsini yok edelim.
Ben de. Bana bir şeyler oluyor.
Allah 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 yok ediliyor. Hani hani mini mini. Hani hani mini mini mini. Bizim okul. Bizim gerçek okuldakiler de vallahi mal ya. Yemin ederim mal. Arkadaşlar sizin gerçek okuldakiler mal mı? Bizim okuldakiler vallahi mal. Hiçbir şey de bilmiyorlar. Tembeller çünkü. Tembel öğrenciler de var bizde. O da Bilal, Dinçar adları öyle. Onları tanımıyorsanız bizim mahallede yaşıyorlar.
Ayaz mı?
Ayaz değil. Arkadaşlar beni döven kişi Ayaz.
He biliyorum. Ay, biliyordum Ayaz'dı.
Neyse arkadaşlar siz bunları boş verin. Bunlar kapla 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 kapla. Biut. Şimdi şimdi şimdi. Heh. Ya bak. Aa dur, şurası hediye ile kaplanmamış. Burası da hediye ile kaplansın. Şimdi hazırız.
Ay.
Dur abi.
Ay.
Hadi gitti. Her yeri dünyayı hediye. Ve patlıyor.
Ya. Oo.
Dünya gitti, dünya gitti. Ve arkadaşlar bunu deneyin ya, baksanıza. Tamam dur, video çekiyorum.
Ay.
Abi bak bu, baksana. Arkadaşlar bunu deneyin, size de olur bu.
Ay.
Baksana. Baksana. O gün. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Alttan abone olun, like atmayı da unutmayın. Çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.